Evet, herkese merhaba arkadaşlar. RealPro Gaming T R'dan herkese merhaba. Ee, yanımda oyuncu milletinden Furkan, B T, B T Game, B T Gaming'den Botan var ve şunu kıralım.
B T.
Ha, hepsi bende. İki tanesi bende.
Bende bir tane var sadece.
Evet. Tamam.
Ben bir odun kesiyorum ben yarım saattir.
Abi odun, oduna yardıralım. Ha, ben şunu öldüreyim. Abi ya benim grafikler düştü birden, on iki F P S alıyorum.
Ben de benden böyle ana- anlamsız kasmalar oluyor.
bir F P S.
Bende de böyle anlamsız kasmalar oluyor ama niye bilmiyorum.
Abi bu, buranın mimar kör olmuş.
Abi ben, bu
Bir yanıma gelsene.
Abi bu video bence izlenmez. Çok kötü kasıyor.
Bir gelsene.
Neredesin ki?
Bak. Bunu yapan kör olmuş abi.
Geliyorum. Geliyorum da. O abi yürü git lan hadi. Sen yap.
Ben yapmadım. Bunu ben nasıl yapabilirim?
Bunu sen nasıl abi ağacın altını kesmişsin resmen.
Kesmedim.
Kestin.
Kestiysem... Aa bak öldür, elimde neler var şu anda sadece.
Öldüreyim abi gel. Öldürmezsen zevkli oluyor.
Öldür.
Hadi Emeler lütfen. Lütfen. Burada önemli bir iş yapıyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Lütfen.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Abi.
Söyle. Söyle.
Hayır buna diyorum. Bir dakika bak.
Söyle.
Abi hayatta kalmaya çalışıyoruz, bu Furkan beni öldürüyor. <laughs> Hadi hadi.
İşte amaçsız. Amaçsız erge.
Abi yapma.
Goodbye. Şunu al da. Abi Sparta yap. Ha.
<laughs> Pardon. <laughs> Abi bir şey söyleyeyim mi? Keep inventory var.
Beyler karpuz buldum lan yolda.
Aha kar-, karpuz buldum abi.
Buluyorsun ya.
Öyle bir karpuz buldum ki. Videodakiler görüyordur şu an. Allah bilir görüyordur. T P'lenin var mı? Karpuz izleyen var mı karpuz?
Abi ben büyük bir bu ağaç buldum, orada ağaç ev yapmaya başlıyorum.
Oo shit.
Adam karpuz topluyor.
Karpuz izleyen var mı? Karpuz? Aman izleyen diyorum bak. Bunu ne yapmaya koydu sen şimdi buraya? Vurma lan, vurma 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 vurma. Vurma.
Ya oğlum şey yapsana Serhat, hani öldüğümüzde eşyalar gitmiyor ya, neydi onun ismi onun?
Ya, yaptım abi. Keep inventory mi?
Ha?
Yaptım. Şuraya. Abi yalnız bu Furkan cıvıtıyor, cıvıtıyor.
Furkan lütfen. Burada önemli bir iş yapıyoruz. Ölüm kalım meselesi.
Evet. Hayatta kalıyoruz. Abi ya yalamasın ya yalamasın.
Abi o nasıl bir yalamasın?
Abi çok manyak bir yalamazsın ya.
Vallahi öyle bir cümle ilk defa hayatımda duruyorum.
Abi nerede? <laughs> Abi korktum. Aşağı şimdi. Oha abi adam nereye çıkmış ya?
Beyler ben başlıyorum eve.
Abi buradan başlayalım. Ağaç ev yapıyoruz değil mi? Başla abi.
Abi oradan kalksan çeksen onu Furkan. Yerime döşe, yere döşeme yapacağız.
Oo. Dayama döşeme yapıyoruz abi.
Vurma abi.
Oğlum bak ben bu Furkan'ı Skype'ten atarım.
Atamazsın, ben çıkarım falan.
Ben çıkarım.
Ya abi.
Oğlum.
Düştü, ben öldürmedim.
Yalan atma.
Sallama lan.
<laughs>
Vurup elli kere vuran dedem sanki ha.
Olabilir mi? <laughs>
Abi yaprağın içine kaldım ya. Abi may.
Abi deden seni hiç mi dövmedi yani? Abi kasıyor. yedi F P S on beş ha.
Abi senin kasman bizi de beni de etkiliyor.
Etkilesin abi. Bak.
<laughs> Abi ya. Ee, düşmedim lan.
Abi dün nasıl?
Hadi Furkan başlayacak abi şey be.
Dün abi çektiğimizde hiç şey yoktu, sıkıntı, sıkıntı yoktu.
Bilmiyorum bugün harbi bende de kasma oluyor senin yüzünden.
Bende de kasma oluyor ya.
Bak şimdi ben buradan buraya atlayacağım ve aşağı düşeceğim. Eminim atlarken kasacak. Anam hayret. Kastı ama düş.
Abi çok niye kasıyor böyle ya mal mal.
Batuhan. Batuhan.
Evet.
Bir bana bak.
Abi on beş F P S'de video çekersem olacak bu.
Abi ne işsiz insansın ya.
Abi kasma benden dolayı değil, senden dolayı.
Evet.
Benden dolayı.
Evet.
O merkezde kasma var şu an.
Vay bir
Evet.
terbiyesiz suç bana atıyor. Terbiyesiz.
Abi aşağıya düştüm yine.
Oğlum la lag girse abi.
Uh, yarım kalp tuttum.
Lag girse tabi ha, hata benim bilgisayarda da kasıyor diyorsunuz.
Abi video Skype'le konuşunca bütün bilgisayar arasında bir bağ kuruluyor. Birisi bir şey yaparsa, ağır bir şey, ağır bir şey yaparsa öbürünü de etkiliyor.
Hmm.
Ne yapıyorsun lan?
Hmm.
Şimdi bir şey diyeceğim ama boş ver.
<laughs> Yüksek yerden abi ya bu şu cıvıtı ya. Kaç kere öldün lan? Sayısız. Abi bu dokuz canlı. <laughs> Abi altmış iki canım.
Yine kafa atma.
Abi Furkan'da bir özel lafı var, kafa atarım sana. Bir kere kafa attığını görmedim birisine.
Bir kere kafa attığını görmedik, kafa atarım.
Hayali kafa atarım ben.
Hayali. <laughs> Pardon.
Kafa atmış gibi olurum.
Kafa atmış gibi oldu Furkan, merak etme.
Oldu zaten, kafa attı, aşağıya düştüm ben. Aa, yumrukluyor.
Ne?
Batuhan
Abi bir alt yaptın yok ki anca at. Aa, ben de öldüm. Ha, ölmedim.
ölmedi.
Za X'de.
Za.
Abi tam atların kastı.
<laughs> Abi.
Fuck you. Hayır. Hayır. Hayır ölmeyeceğim ya.
Abi sizin oynayacağınız.
Ah.
Samsun.
Abi video çok fail oldu.
Samsun. Simpson. Simpson.
Hayır. Aa.
Gebe.
Samsun bir yerden düştü. Abi i- hayatta kalmaya çalışıyoruz, adamlar birbirlerini öldürüyor.
Abi tamam, akşam oldu, cıvıtmayalım.
Cıvırtmayalım.
Demiş evi nereye yapmıştım abi, oraya o bir de oraya çıkan.
Bura bura baç. Buradan böyle çıkam. Aa, çıktım. Oho oho.
Oraya önce ben çıktım. Şekil artist yapmayın yani.
Şuraya düşebilir miyim?
Hadi gelsene. Hadi hadi gelsene.
Abi. Beyler. Krono kronometreyi çalıştıran var mı?
Yo.
Ne işimiz yok. <laughs> İşimiz yok, çalıştıracağız.
Nasıl ya?
Şş, gel bana vur.
Yok abi harbiden şu evi bir yapalım ya adam akıllı.
This is Sparta'da bir kere vur bana.
Abi öleceğiz ama bak, öleceğiz.
Harbi bak Serhat at.
Ağacın üstündeyiz. Ağacın üstüne yaratıklar çıkabilir mi?
Hem de nasıl?
Abi biz ev yaptık geçen e, bir kere oynadık Serhat'la.
Ağacın üstüne çıkmayan kalmadı, yemin ediyorum.
İskeletonlar creepy bile çıktı abi, düşün yani artık.
Evet abi. <laughs> Zombiler çıktı la.
Götümüzde patladı.
Düşünsene. La sen bir düşünsene lan.
Vuracağım mı?
Ya vallahi vurma.
Vuracağım mı diye.
<laughs>
Al vurayım hadi, çok istedim.
Çok istedi abi.
Abi ölmedim bile. Ne biçim vuruyorsun ya?
<laughs>
Ben vurayım mı? <laughs>
Abi harbi, harbi diyorum şu evi yapalım.
Yüksek bir yerden işte ölmedim diye.
Kendim atladım sonra tekrar.
Meşe odun olan var mı diyecektim ben de var.
Meşe odunu. Ben bende var.
Kim diyor onu?
Ben. <laughs>
Serhat.
Abi sesleriniz çok birbirine benziyor.
Biz kardeşiz. <laughs> Olabilir. Değil mi lan? Nerede o?
Yo.
Deme lan. Deme lan hayvan.
Çıkışı kapatmış.
<laughs> Kafalı kafacılığım çoktur. Gel buraya. Sana da atayım. Atayım.
Burada kaldım.
Abi birine ses yankılandı.
Abi.
Serhat bize tepelen de odun ver la ba.
Ah.
Beni burada bıraktın.
Abi zombi görmüyorum etrafta.
Barışçılda mı ki acaba, ben bakayım. Hayır abi, zorluk normal.
Allah Allah.
İstiyorsanız hardcore yapayım.
Yok lan kalsın.
Hardcore oyun. Abi geçen gün basitte oynuyorduk, yemin ediyorum fail olduk ya.
Abi zombi de var ya, geçiren geçiren ha bize.
Ne oluyor la?
Hadi Serhat gel de odun ver abi.
Ya adama bak ya, adam bana vurmaya çalışıyor.
Korktun mu abi?
Korktum tabii, zombi sandım.
<laughs> Ben de o yüzden.
Serhat tepelen pampa.
Bir dakika aga, şu ineği de öldüreyim.
İnek senin.
<laughs> Ağır. Gerisini getirmeyeceğim. Hadi. T P.
Furkan var ya tam bir amelesin.
Sen bana. Oh.
Ne oluyor lan?
Ver.
This is Sparta!
Sen bana amele.
<laughs>
Abi herif tek attı bana. Abi vurma vurma, laga giriyorum.
O pardon bile.
Ab- Adam bana da vurdu. Sen kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun oğlum?
Abi saygılar ya, niye kızıyorsunuz ki?
Lan.
Sen kime vuruyorsun? Sen kime?
Adalet mi lan bu? <laughs> Ölmedim ben.
Ama!
<laughs>
<laughs> Abi ilk başta fail'lara başladık yalnız ha.
Öldüm. Hadi Emre harbiden şimdi normal insan gibi oynayalım.
Yumrukla.
Aa!
Atsana Serhat odun.
Atayım mı bu adamı?
Ah.
Fail.
Ah ben at.
<laughs> Abi adam da arkandan geldi.
At.
<laughs>
<laughs> Abi adam arkandan geldi.
Abi ya.
Ver. Ya at.
Ana pardon pardon.
Ya abi ya.
Ah, ah.
Yine kazanan benim. Hadi hadi anan gel. Hadi.
Oha oha.
Yine kazanan benim. <laughs>
Abi benim kılıcım yok ama farkındaysan. Abi
Tamam hadi başlıyoruz. Al lan odun. Ba adama odun atıyorum. Sen na sana sana nah odun sana.
Eleştik bak. Senin canın canına bak bir daha.
Sana odun nah odun.
<laughs>
<laughs>
sana nahodun.
Git. Abi tamam, ben bıraktım oyunu ya.
Yumruk kazandı.
Nasıl bıraktın?
İlgilenmeyeceğim size.
Hemen hadi oynayalım ya abi, ciddi ciddi.
Oğlum bu adam cıvıttı.
Abi yalnız şey barışçılda mı?
Hayır, barışıldı falan değil.
E niye hiç yaratık yok? Ben dışarıda geziyorum şu anda.
Ben de geziyorum abi. Ben, onu ben de anlamadım.
Aya ayarlara bir baksana, ayarlar barıştır barışçılda mı?
Daha demin kontrol ettim. Bakayım abi. Hatta hardcore alayım ya, bir dakika.
Oha normal aldı, hardcore ne lan?
<laughs> Normal.
Abi adamlar çıkmadı hala, çıkmadı ya. Allah Allah. Oo. Olaylar olaylar. Anan gel.
Şimdik. Şimdik.
Bela kaç dakika oldu? Büyük ihtimal on beş dakika oldu ha.
Abi olduysa oldu. Bence de.
G G.
Bari evi bitirelim de öyle bitirelim.
Evet. Ben...
Çünkü oyunun şeyi çıktı.
Oyunun süresi doldu.
Yo, B O K'si çıktı.
Evet.
Gel bana odun at Serhat. Vurmayacağım harbiden vurmayacağım. Sen de vurma gel.
Sen vursan ne olacak be?
Aa zombi. Zombi.
Abi biz de ananı zombi zombi.
<laughs> Ananı.
<laughs>
Biz de ananı zombi.
<laughs> O bir üç tane zombi beni ortaya aldı karışık.
Abi slime. Abi slime nereden çıktı? <laughs>
Abi hadi gel.
Şimdi onun doğumunu anlatmak istemiyorum abi.
Serhat gel.
Bir dakika abi.
Bak sana özel odun getirdim. Simpson.
Ondan değil abi.
Abi tepeleniyorum. Geldim geldim.
Abi ne yapıyorsun ya? Kes şunu abi, kes şunu.
Keş abi.
At Serhat.
Şunları alayım. Bu aa şundan mı?
Ha, ondan at, ondan. Abi bundan değil ya.
Tamam al abi.
Ondan at. Abi üfleme.
Bir on, on beş tane. Anam abi pardon. Allah videodaydık ya. Tüh. Pardon.
<laughs> Amele ya.
Hmm, ay. Abi şuraya chest odası yapıyorum.
Ya abi.
Abi nerede bu? Abi nerede?
Ah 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 ah. Adam kılıç çıkardı.
Hayır.
<laughs>
Oha.
Ve kazanan. Şimdi ölen. Oha ölmedim. Oha opluğa gel.
Aha buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gel sen.
Abi atladım ve sarmaşığa tutundum. Ölmedim.
Sarmaşığa tutundun. Sarmaşığa düştüm der insan. Sen nasıl tutunabilirsin?
O ben opum, ben tutarım. Ben düşmem, ben tutarım.
Hadi beyler ya, şu evi bitirelim de videoyu da bitirelim.
Allah. Abi ben bitiriyorum şimdi videoyu ya. Evi sonra hallederiz.
Adam beni öldürerek bitirecek videoyu.
Evet.
<laughs> Ama yakalayamazsın artık.
Abi gel bir kerecik, bir kerecik vurayım bak. Bir kerecik vuracağım.
Beyler ben evi bitirmiş sayıyorum. Bitirmiş sayılıyor yani.
Vallahi bak. Şşt, gel
Sayıyorum.
Oo ben de.
sadece bir kerecik vuracağım, bir kere.
Abi teleport olma diye bir şey var.
Allah'ını seversen. Abi istemiyorum teleport olmak, seni kırmak istemiyorum.
Selam. Görüşürüz. Oh! Ah!
<laughs> Bak.
Ah! Oh.
<laughs> Sen de geber, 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 sen de geber.
Abi vurma lan.
Ne oluyor lan?
<laughs> Sen de geber, sen de geber, sen de geber, sen de geber.
Abi beyler şu evi bitirelim de videoyu da bitirelim.
Evet arkadaşlar, herkese iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Şunu da öldürün, şunu da öldürün, şunu da öldürün, şunu.
Lan lan lan.
Aa, geber. Geber.